Fetih Suresi Medine döneminde hicretin altıncı yılında Hudeybiye Antlaşması dönüşünde Mekke ile Medine arasında inmiş olup yirmi dokuz ayettir. Sure adını bir, on sekiz ve yirmi yedinci ayetlerde geçen fetih kelimesinden almıştır. Sûrede Hazreti Peygamber'e Allah tarafından açık bir fethin ihsan edildiği bildiriliyor. Hazreti Peygamber'e inanmanın ve ona biat etmenin Allah'a biat etme manasına geleceği vurgulanıyor. Allah'ın göklerde ve yerde güçlü orduları bulunduğunun anlatıldığı sûrede, müminler cennetle müjdelenirken müşriklerle münafıkların kötü bir akıbete uğratılacağı bildiriliyor. Bedevi Araplarının ganimet elde etmek için mi yoksa gerçekten inandıkları için mi savaşmak istedikleri bilinsin diye ciddi ve çetin bir savaşa davet edilip gerçekten inanıp inanmadıklarının anlaşılması gerektiği anlatılıyor. Sûrede din, devlet ve millet için savaşmanın farz olduğu vurgulanıyor. Hudeybiye'de Hazreti Peygamber'e biat eden müminlerden Allah'ın razı olduğunun haber verildiği sûrede Hayber'in fethi gibi daha pek çok zaferin kazanılacağı müjdeleniyor. Mekkeliler cahiliye taassubuyla hareket ederken Müslümanların takvaya ve güvene layık ve ehil oldukları açıklanıyor. Evrensel bir dinle gönderilen Hazreti Peygamber'in tebliğ ettiği İslamiyet'in bütün dinlere üstünlük sağlayacağı vurgulanıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçek şu ki ey Muhammed, biz senin için apaçık bir zaferin önünü açtık. Zaferin önünü açtık ifadesi Mekke'nin ve Taif'in fethi gibi İslam'ın daha sonra kazanacağı zaferlere kapı açan Hudeybiye Antlaşması'nın sağladığı manevi üstünlüğün yeni fetihleri arkasından getireceği müjdesini veriyor. Burada fetihten kastedilen savaşla ve kılıç zoruyla o bölgelerinde ele geçirilmesi değil, İslam'ın ve Müslümanların kökünü kazımak için fitne yuvasına dönüşmüş, bütün düşmanların bir araya gelerek insanlığın önünde tehdit oluşturmuş olan bölgelerin fitneden temizlenerek İslam'la yaşanılır hale getirilmesidir. Nitekim Mekke'nin fethi herhangi askeri bir operasyon yapılmadan, bir kişinin dahi burnu kanamadan gerçekleşmiştir. Çünkü insanlar biliyor ki İslam barış, huzur ve kardeşlik için gelmiştir. Kimseyi savaş zoruyla inançlarından koparmak için gelmemiştir. Böylece Allah, müşrikler tarafından sana isnat edilen geçmiş ve gelecek suçlamalardan seni kurtaracak. Sana lütfedeceği nimetlerini tamamlayacak ve seni zafere götüren dosdoğru bir yola iletecektir. Ayette geçen zenb kavramı hem burada hem de Muhammed kırk yedi on dokuz ayetinde suç anlamında kullanılmıştır. Hazreti Peygamber'in gerek Mekke'de ve gerekse Medine'de müşriklere muhalefeti inkarcılar tarafından suç olarak değerlendirilmiştir. Suçlamalardan seni kurtaracak söylemi, senin davanda haklı olduğunu ve onların yanlış yolda bulunduğunu ortaya çıkaracak demektir.
Ve sonunda sana muhteşem bir zafer kazandıracaktır. O, inananların imanlarını kat kat arttırmaları için kalplerine huzur ve güven indirendir. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah hakkıyla bilendir. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Bütün bu lütuflar Allah'ın mümin erkeklerle mümin kadınları içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere yerleştirmesi ve onların kötülüklerini örtüp bağışlaması içindir. İşte bu Allah katında büyük bir kurtuluştur. Bütün bunlar ayrıca Allah hakkında kötü zanda bulunan münafık erkeklerle münafık kadınları, müşrik erkeklerle müşrik kadınları cezalandırması içindir. İnananların başına gelmesini istedikleri kötülük kendi başlarına dönsün. Allah onlara gazap etmiş, onları lanetlemiş ve onlara cehennemi hazırlamıştır. O cehennem ne kötü bir dönüş yeridir. Göklerin ve yerin bütün orduları Allah'a aittir. Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Gerçek şu ki biz seni haktan yana olanlarla inkarcıların tavırları hakkında dünyada ve ahirette bir şahit, iman edip salih ameller işleyenleri ebedi saadetle müjdeleyici ve inkarcıları azapla uyarıcı olarak gönderdik. Allah'a ve Resulüne iman edesiniz, Onun dinine destekçi olasınız, Ona saygı gösteresiniz ve sabah akşam her daim Onun yüceliğini dillendiresiniz, Allah'ın istediği şekilde görevini yapasınız diye elçi gönderdik. Hudeybiye gününde Rıdvan biatıyla sana samimiyetle biat edenler, hayatları boyunca sana bağlı kalacaklarına dair söz verenler, gerçekte Allah'a biat etmişlerdir. Allah'ın kuvvet ve yardımı o biat edenlerin vefa ve sadakatlerinin üstündedir. Artık kim verdiği sözden cayarsa ancak kendi aleyhine caymış olur. Kim de Allah'a söz verdiği şeyi yerine getirirse Allah da ona büyük bir mükafat verecektir. Hicretin üzerinden mücadelelerle, sıkıntılarla, savaşlarla dolu yaklaşık altı yıl gibi bir zaman geçmişti. Müslümanlar hem yaşadıkları toprakları hem de Kabe'yi özlemişti. Hendek Savaşı'nda Müslümanlar galip gelince savaşın üzerinden henüz bir yıl geçmemişti ki Hazreti Muhammed Mekke'yi ziyaret etme kararı aldı. Hicretin altıncı yılında Hazreti Muhammed yaklaşık bin dört yüz Müslümanla birlikte umre yapmak için Hudeybiye'ye geldiler.
Osman Affan, Müslümanların umre yapabilmesi için Mekkeli müşriklere elçi olarak gönderildi. Ancak kısa bir süre sonra Hazreti Osman'ı esir aldılar ve şehit edildiği haberi yayılınca Hazreti Peygamber sahabeleri toplayarak kendisine biat edilmesini istedi. Müslümanlar da tereddüt etmeden biat ettiler. İşte böylece Rıdvan ağacının altında yapılan ve İslam tarihinde Rıdvan biatı olarak adlandırılan biat gerçekleşmiş oldu. Hudeybiye seferine katılmayan Bedeviler, göçebe Araplar yakında sana, bizleri mallarımız ve ailelerimize bakma mecburiyeti oyaladı. Bizim için Allah'tan af dile diyecekler. Kalplerinde olmayan şeyi ağızlarıyla söyleyecekler. De ki, eğer Allah sizin bir zarara uğramanızı dilerse yahut bir yarar elde etmenizi murad ederse Allah'a karşı kim bir şey yapabilir? Her şeyden haberdar olan Allah, sizin yaptıklarınızdan sefere katılmayışınızın gerçek sebebinden de haberdardır. Müslümanların niyeti sadece umre yapmaktı. Zulümle, baskıyla çıkarıldıkları yurtlarını geri almak için savaş gibi bir niyetleri yoktu. Hazreti Muhammed yanlış anlaşılmamak ve müşrikleri ürkütmemek için Müslümanların silahlanmasına dahi müsaade etmemişti. Ayrıca yeni bir savaşa meydan vermemesi için hac vesilesiyle Mekke'ye gidecek, düşman topluluklarıyla karşılaşmamak için de Kabe ziyaretini hacdan önce yapmayı planlamıştı. Zaten geleneklere göre o aylarda savaşılması da yasaktı. Fakat Hazreti Muhammed'in bu kararına yeni Müslüman olmuş bazı göçebe Araplar, Mekkelilerin savaşa gireceklerini ve sonuçta silahsız Müslümanları şehit edeceklerini düşünerek uymak istememişlerdi. Ancak bunu doğrudan dillendirmek yerine ailelerini ve geçim sıkıntılarını bahane ederek ortaya koymuşlardı. İşte bu ayet onların durumuyla ilgili Hazreti Peygamber'i bilgilendirmek için nazil olmuştur. Aslında siz Resul'ün ve inananların göz göre göre ölüme gittiklerini ve bir daha ailelerine geri dönemeyeceklerini sanmıştınız. Bu düşünce gönüllerinize hoş geldi ve bu yüzden de kötü düşüncelere kapıldınız, böylece de cezalandırmayı hak eden bir topluluk oldunuz. Kim Allah'a ve Resulüne inanmazsa, güvenmezse bilsin ki biz inkarcılar için alevli ateşler hazırlamışızdır. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'a aittir. O dilediğini, hak edeni kendi lütfuyla bağışlar, dilediğine layık olduğu kadar ceza verir. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Dilediğine ceza verir ifadesi, cezayı hak ettiği halde isterse affeder, isterse hak edilen cezayı verir demektir. Yoksa istediğini yakar, istediğini cennete koyar demek değildir. Yani kişi cezayı hak edecek bir suç işler, Allah da bu suçun cezasını isterse verir, isterse vermez.
Savaştan geri kalanlar siz ganimetleri almaya giderken bırakın biz de sizinle gelelim diyeceklerdir. Onlar Allah'ın kendi aleyhlerinde olan sözünü değiştirmek isterler. De ki siz bizimle asla gelmeyeceksiniz. Allah ganimetleri kimin kazanacağını önceden böyle bildirmiştir. Onlar bizi kıskanıyorsunuz diyecekler. Doğrusu onlar anlayışları kıt olan kimselerdir. Hudeybiye seferinden geri kalan o göçebe Araplara de ki, yakında çok güçlü bir topluma karşı savaşmaya çağrılacaksınız. Onlarla siz ölünceye yahut onlar teslim oluncaya kadar savaşacaksınız. Ve sonra bu çağrıya uyarsanız Allah size güzel bir mükafat ihsan edecek ama şimdi olduğu gibi yine vazgeçerseniz sizi şiddetli bir cezaya çarptıracaktır. Ancak savaşa katılmak konusunda köre güçlük yoktur, topala güçlük yoktur, hastaya güçlük yoktur. Bunlar savaşa katılmak zorunda değillerdir. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse Allah onu içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyar. Kim de yüz çevirirse onu elem dolu bir azaba uğratır. Ey Muhammed! O ağacın altında Hudeybiye'de sana biat ederlerken, bağlılıklarını bildirirlerken Allah o müminlerden razı olmuştur. Allah onların kalplerinde olanı bildiği için onların üzerine huzur ve güven indirip hem kendilerine yakın bir zafer olan Hayber'in fethiyle hem de elde edecekleri birçok maddi ve manevi ganimetlerle mükafatlandırdı. Allah mutlak galiptir, hüküm ve hikmet sahibidir. Ayette anlatılan biat Hudeybiye'de Semre ağacının altında yapılan Rıdvan biatidir. Toplanan Müslümanlar bu durum karşısında Allah için Kureyş müşriklerine karşı ölünceye kadar savaşacaklarına dair Hazreti Peygamber'e söz vermişlerdi. Müslümanların bu duruşu ve kararlılığı karşısında Allah'ın onlardan razı olduğunu anlatan bu ayetler nazil oldu. Allah, biat eden Müslümanların samimiyet ve sadakatlerine, sözlerine bağlılıklarına mükafat olsun diye yakın bir fetih müjdeliyor ve bu da Hayber'in fethiyle gerçekleşiyor. Allah size bundan böyle elde edeceğiniz birçok maddi ve manevi ganimetler vaat etmiştir. Şimdilik bunu Hayber'in fethini size hemen vermiş ve insanların düşmanlarınızın ellerini üzerinizden çekmiştir. Allah böyle yaptı ki bunlar müminler için Allah'ın yardım edeceğine dair bir delil olsun, sizi de doğru bir yola iletsin.
Hudeybiye Barış Anlaşması üzerinden bir yıl geçince anlaşma gereği Müslümanlar Kabe'yi ziyarete gittiler. Müslümanların Mekke'ye gittiğini haber alan Yahudiler, müşriklerle yaptıkları anlaşma gereği Medine'ye saldırmak için harekete geçtiler. Bu durumu öğrenen Hazreti Muhammed, Hayberli Yahudilere elçi göndererek geri adım atmalarını ve Müslümanlara saldırıdan vazgeçmelerini istedi. Yahudiler bu teklifi reddederek Müslümanlara saldırmak için Gatafan oğullarıyla gizlice anlaştılar. Bunun üzerine Hazreti Muhammed altı yüz yirmi dokuz yılında Hayber Kalesi'ni kuşatmak üzere topladığı iki yüz atlı ve bin altı yüzü piyade olmak üzere toplamda bin sekiz yüz kişilik bir orduyla Hayber'i kuşattı. Kalelerin içinde toplam yirmi bin asker bulunuyordu. Kısa zamanda Müslümanların böyle bir kuvvetle saldırıya geçeceğini beklemeyen Yahudiler hazırlıksız yakalandılar. Ne kadar direnseler de başarılı olamadılar ve on günlük kuşatmadan sonra teslim oldular. Müslümanların Hayberli Yahudilerle zorunlu hale gelen savaşları muhataplarının Yahudi olmasından kaynaklanmıyordu. Sadece o günkü Yahudilerin fitnesinden, fesadından, entrikasından kaynaklanıyordu. Onların yerine aynı kötülükleri ortaya koyan başkaları da olsaydı, hatta bunlar Müslüman kimliğiyle yaşayan farklı bir toplum da olsaydı aynı tepkiyle karşılaşacaklardı. Çünkü ortada fitne vardı, zulüm vardı, fesat ve haksızlık vardı. İnsanlığa hizmet için bu kargaşanın mutlaka giderilmesi gerekirdi. Bu konuda Haşr suresi elli dokuza ikinci ayetine de bakabilirsiniz. Allah size henüz güç yetiremediğiniz ama kendisinin ilim ve kudretiyle kuşattığı, sizin bilmediğiniz başka kazançlar da vaat etmiştir. Onları mutlaka size verecektir. Çünkü Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Mekke halkından olan o inkarcılar Hudeybiye'de antlaşma yapmayıp sizinle savaşsalardı mutlaka arkalarına dönüp kaçacaklardı. Sonra onları koruyacak bir dost, bir yardımcı bulamayacaklardı. Mekkeliler savaşı göze alan Müslümanların kararlılığını duyunca Hazreti Osman'ı serbest bırakarak Hazreti Muhammed'e barış yapmak için aracılar gönderdi. Derken Hudeybiye'de günlerce süren görüşmeler neticesinde her iki taraf belli maddeler üzerinde anlaşmaya vardılar. Allah'ın öteden beri işleyip duran sünneti, kanunu böyledir. Allah'ın kanununda asla bir değişiklik bulamazsın. Ey müminler! O Allah ki Mekke vadisinde sizi onlara karşı üstün kıldıktan sonra onların ellerini sizden, sizin ellerinizi onlardan çekendir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilmektedir. Mekke sınırları içerisinde Hudeybiye'de Müslümanlar zafer elde etmişler ve bir grup düşman askerini esir alarak Hazreti Peygamber'e getirmişlerdi. Hazreti Peygamber de onları salıvermişti. Böylece Kureyşli müşriklerle Müslümanlar arasında barış sağlanmıştı.
Onlar, Mekkeliler, Mescid-i Haram'ı ziyaret etmenize ve orada bekletilen kurbanlıkların kesim yerine ulaşmasına engel oldular. Eğer kendilerini tanımadığımız Mekkeli kafirler arasındaki bir takım mümin erkeklerle mümin kadınları bilmezlikten çiğneyip o yüzden size bir vebal gelecek olmasaydı, Allah size Mekke'nin fethi için savaşa izin verirdi. Allah dilediğini iyi niyet ve eyleminden dolayı rahmetine erdirmek için böyle yapmıştır. Eğer inkarcılarla karışık yaşayan müminler seçilip ayrılmış olsalardı, muhakkak içlerinden inkar edenleri hak ettikleri acı bir azapla cezalandırırdık. Müslümanlardan bazıları diplomatik alanda yenildiklerini düşünerek ilk etapta bu anlaşmaya karşı çıkmıştı. Çünkü Müslümanlar Medine'ye hareket etmeden önce Kabe'yi ziyaret edeceklerine kesin gözüyle bakıyorlardı. Ancak Allah'tan gelen bir emirle ve bu emir doğrultusunda Hazreti Muhammed'in talimatıyla imzalanan anlaşma gereği inananlar Kabe'yi ziyaret edemeden ve anavatanlarını göremeden Medine'ye dönmek zorunda kalmışlardı. Hudeybiye'de Kureyşliler, Müslümanların hem Mekke'ye girmelerini engellemişler hem de hazırladıkları kurbanların Mina'da kesilmesine mani olmuşlardı. Buna rağmen Allah savaşa izin vermemişti. Bunun en büyük sebebi Müslüman olduğu halde Müslümanlığını açığa vuramamış birçok kadın ve erkeğin müşriklerle aynı yerde yaşamasıydı. Eğer savaş olsaydı onlar da müşriklerle beraber Müslümanlar tarafından öldürüleceklerdi. Çünkü onların Müslüman olduğunu kendilerinden ve Allah'tan başka kimse bilmiyordu. O zaman inkarcılar kalplerine cahiliye çağının öfke ve gayretini koymuşlardı. Allah da Resulünün ve inananların üzerine huzur ve güven indirmiş ve onlara Allah'a karşı sorumluluk duygusu aşılamıştı. Zaten onlar da buna layık ve ehil idiler. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Allah'ın sekinesinden sonra Müslümanlar bütün yorgunluklarını atarak rahata ve huzura kavuşmuşlardı. Çünkü inanıyorlardı ki Allah bir emir veriyorsa ve bu doğrultuda peygamber bir karar alıyorsa mutlaka bir hikmeti vardır. Andolsun ki Allah, Resulünün gördüğü rüyanın hak olduğunu ortaya çıkaracaktır. Allah dilerse emniyet ve güven içinde korkmadan kiminiz başlarınızı tıraş etmiş ve kiminiz kısaltmış olarak Mescid-i Haram'a, Kabe'ye mutlaka gireceksiniz. Zira O sizin bilmediğiniz nice hususları bilir. Bunun dışında Mekke'nin fethinden önce daha yakın bir fetih, Hayber'in fethini lütfedeceğini bildirmektedir.
Hudeybiye'den kısa bir süre önce Hazreti Peygamber rüyasında inananların Mekke'ye hacı olarak girdiklerini görmüştü. Ayet bu rüyaya işaret ederek inananların hacı olacaklarını müjdeliyor. Nitekim hicretin yedinci yılında, yani bir yıl sonra Müslümanlar hac ziyaretlerini yerine getirmek üzere Mekke'ye girdiler. O bütün dinlere üstün olduğunu göstermek için Resulünü hem hidayet rehberi olan Kur'an'la hem de hak din olan İslam'la göndermiştir. Buna şahit olarak da Allah yeter. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar inkarcılara karşı kararlı ve tavizsiz, birbirlerine karşı ise çok merhametlidirler. Sen onları rükû ve secde halinde Allah'ın lütfunu ve hoşnutluğunu kazanmaya çalışırken görürsün. Onların secde eseri olan alametleri yüzlerindedir. İşte bu onların Tevrat'ta anlatılan özellikleridir. Onların bir de İncil'de anlatılan özellikleri vardır ki o da şöyledir. Onlar filizini yarıp çıkarmış bir tohum gibidir ki ondan çıkan, onu kuvvetlendirerek kalınlaşmış gövdesi üzerine dikilmiş, ziraatçıların hoşuna giden bir filiz gibidir. Allah inkarcıları öfkelendirmek için onları, inananları çoğaltır, sağlam ve dirençli kılar. Allah içlerinden iman edip iyi işler yapanlara bağışlama ve büyük bir mükafat vaat etmiştir. Muhammed ismi bu ayetle beraber Kur'an-ı Kerim'de dört yerde geçmektedir. Bu ayet hem Hudeybiye Sözleşmesi'nde bu Allah'ın elçisi Muhammed'in Mekkelilerle yaptığı anlaşmadır ifadesini sildiren ve Hazreti Peygamber'in de yeni bir anlaşmazlığa yol açmasın diye itiraz etmediği Süheyl bin Amr'ın şahsında tüm inkarcılara verilmiş bir cevaptır, hem de Müslümanları tanıtan özel bir açıklamadır. Kim ne derse desin Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar inkarcılara karşı korkusuz, kararlı, tavizsiz ve dirayetlidir. Ama birbirlerine karşı hoşgörülü, müsamahakar, merhametli, anlayışlı ve yardımseverdir. Onların bütün çalışmaları Allah'ın rızasını kazanmaya ve lütfunu elde etmeye matuftur. Onların secde eseri olan alametleri yüzlerindedir ifadesi, Müslümanların tavrını, duruşunu, ahlakını, maneviyatını, kişiliğini, kararlılığını, tavizsizliğini, metanetini anlatmaktadır. Zira veç sözcüğü aynı zamanda öz, hayat, benlik anlamlarındadır. Örneğin kim işini güzel yaparak yüzünü, özünü, benliğini, hayatını Allah'a teslim ederse, Bakara ikiye yüz on ikide buyurulmaktadır. Tohum ve filiz benzetmesi ise Müslümanların bir elçiyle filizlenmeye başlayıp gittikçe güçlenerek kocaman bir toplum olduklarını göstermektedir.